Bir tık daha o ayı pençesi gibi parmaklarını sıksan kızın kuş gibi boynunu kıracakmışsın. Allah belanı versin.
Eğer o gün olmasaydı ben seni yeniden nasıl bulurdum? Neden seni daha önce kollarımın arasına almadım?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dolar. Kaç dolar var burada acaba? 2, 3 milyon dolar.
Bu silah sesi hiç hayra alamet değil.
Katil oldum.
Ne? Ya çözerlerse?
Öbür arkadaşınız nerede?
En büyük günah.
Orospu çocukları! Lan! Nergiz'im beni affet.
Gitti mi?
Bu ateş onun cehennemi olacak. Çünkü yedi en büyük günahı işlemişler.